Şimdi İbn Mesud'un şu rivayeti hepimize için büyük bir ders. Eddi mefteradallahu aleyk. Hazreti İbn Mesud. Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki, size farz olunan, emrolunan, farz olunan ibadetleri eda ediniz. Allah neler farz etti? 5 vakit namaz, Ramazan'da oruç, hac, zekat, fazla nelerse. Bunları eda ediniz. O zaman ne olur? Tekün min a'bedin nas, bütün insanların en abidi sen olur. Bundan evvelki hadiste itteke mehârimallah. Siz Allah'ın haramlarından kaçınız ki bunlar da farzdır yani. Nasıl namaz kılmak farzsa haramdan kaçmak da öyle farzdır. Yalnız namaz kılmak farz değil. Namaz kılmak nasıl farzsa haramdan kaçmak da o da farzdır. Haramdan kaçmak. Onun için orada itteke mehârimallah. Allah'ın haramlarından kaç ki nasın abidi olasın. Burada da ettine feferallahu lek aleyk tekin min abedin nas. Nas'ın en abidi olmak istiyorsan Allah-u Teala'nın farz ettiği emirleri tut. Hiç şüphesiz. Emir iki türlü. Birisi yap, birisi yapma. Bize de öyle değil mi? Binaenaleyh ibadetler farz olunca günahlardan kaçmak da farzdır. Mesela içkiyi terk etmek farzdır. Kumarı terk etmek farzdır. Zinayı terk etmek farzdır. Farzdır bunlar. Haramdır çünkü. O haramı terk etmek borcumuzdur. O da farz olur. Ne kadar günah varsa. İkincisi, وَاجْتَنِبْ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ عَلَيْكَ. Cenab-ı Hakk'ın haram ettiği şeylerden de kaç. İçtinab et sakın. Neler haram etti? Evvela faiz başla. Kaçan var mı bugün faizden? Faizden kaçan var mı? Zenginlerin hangisini yoklarsan yokla, büyük servet sahiplerinin hepsi faizin altında yuvarlanmıştır. Onun için bu faizin aleyhine konuşanları sevmezler. Çünkü işimiz rast gidecek. Parayı nereden alacağız sonra diyor. Parayı nereden alacağız? Bu fabrikayı nasıl çevireceğiz? Ama faiz veriyoruz, günaha girelim ama ne yapalım? Allah kusurumuzu affeder der. Nasıl derse artık. Kendisini kurtarmaya çalışır. Öteki de der ki, iyi ama size faiz verdirmeyeceğiz ama farz ediniz ki panga faiz dağıtmak suretiyle 1 milyar, 2 milyar kazanç temin ediyor. Biz bunu fabrikalara vereceğiz. Fabrikaların kazancından bu panga 2 milyon kazanırken 10 milyon, 10 milyar, 20 milyar kazanacak. Senin menfaat şahsıyendense menfaati amme eftaldir. Menfaati amme eftaldir. Ammenin menfaati için şahsın menfaatleri göze alınmaz. Buna ama kimse dikkat edemez. Benim işim nasıl gitmeyecek, olmaz işte. Bu iyi fikir değildir. Halbuki Hazreti Allah Celle ve Ala'nın faiz hakkında emirleri çok şiddetli. Emirleri çok şiddetli. Harbe kalkın diyor Allah. Allah'ın işiniz yok zaten. Harbe cesaretiniz varsa Allah'tan harp ediniz de bakalım kurtarın zakayı. Olur iş değil yani. Bunun için Cenab-ı Peygamber de vectenib, sakın. Neden? Hepsi birden. Ma harramallahu aleyk. Neleri haram ettiyse o haramların hepsinden kaçmak lazım ki işte okuyoruz akşamları. Cuma gecelerinde, gecelerde ki haram olan şeylerin ne kadar fena olduğunu. Ki bugün 1200 taneye çıkarılmış sayısı az çok. Bunlar hepsi haram. Bunlardan hepsi kırmak lazım.
Bunların en büyüğü 70 tane sayılır. O ahlak kitaplarının içerisinde hep yazılıdır bunlar. Ne olacak haramlardan kaçarsak? Tekün min evre'in nâs. O zaman vera denilen Müslümanların en Allah'tan korkanlarından olur. Verasız Müslüman cansız insan gibidir. Canı çıkma, işte canı çıkacak gibi hani insan ölmemiştir ama hayrı da yoktur yani. Yatıyor yerde, neredeyse canı çıkacak. Bu insan mı? İnsandır. İnsan dediğin bu insan nasılsa bu haramlarla beslenen insanlar ki vera denilen Allah korkusu yok işlerinde. Allah korkusu olmayan insanların hali bu yatakta ölmeye hazırlanan insan gibidir. İşe yaramaz yani. Kalk desen kalkamaz, vur desen vuramaz, tut desen tutamaz. Yardıma muhtaç bir insan. İşi bitmiş demek. Bu verasız insanlar da işi bitmiş Müslümana benzer işte. Tıpkı bizim gibi. Allah. Verda bima kasemallahu lek. Bir de Allahu Celle ve Ala'nın hepsimize taksim ettiği bir taksim var. Taksimat-ı ilahi. Kimisine 5, kimisine 10, kimisine 1000, kimisine 100.000. Bu Allah'ın taksimidir. Buna bana 5 veriyorsun da ona neden 1000 veriyorsun demeye kimsenin hakkı yoktur. Çalış, sen de 1000 al. İlla mâ çalıştığı nispette alacaksın ama bu da takdir-i ilahiye bağlıdır. Her çalışan buna muvaffak olamaz. Mektepten bu kadar çocuk çıkar, her çalışan bir memuriyete giremez, çoğu da açıkta kalır. Sebebi taksimat-ı ilahi. Karışmayız oraya. Binaenaleyh verda bimâ kasemallahu lek. Sen Allah-u Teala'nın verdiği rızkıktaki taksimine razı ol. Kimsenin ekmeğinde gözün olmasın yani. O 1000 lira alıyormuş, öteki 100.000 lira alıyormuş. Almış aslında. Bana ne? Allah'ım bana da bunu takdir etmiş. Ya Rabbi sana çok şükür aç değilim, susuz değilim. Onun için kendinin aşağılarına bakarsın ki o zavallı evi yok, barkı yok, üstünde yok, başında yok. Belki akşama çorbası da yok. Bana elhamdülillah Cenab-ı Hak bir çorba da nasip etmiş diyerekten teşekkür edersin Allah-u Teala'ya. Ama yukarıya bakarsan, başını kaldırırsan o zaman da işin altından çıkılmaz elbette. Ne olacak Allah-u Teala'nın taksimine razı olursak? Tekün min avlen nas. Bu zaman insanların en zengini. İnsanların en zengini Allah-u Teala'nın taksimine razı olanlardır. Ötekinin 100 bini vardır, 100 milyonu vardır. Fakat hala gözü doymaz. Onun için o razı olmadığından dolayı fakir de değildir. Fakirdir yani, zengin de değildir. Ne kadar olursa olsun. Allah kusurlarımızı affetsin. Tevfikat samadani meselesinde verdiklerine razı olan ve verdiklerine razı olan ve haramlardan son derece sakınıp kaçınan kullarından eylesin. Mesela şimdi haramın çok çeşidi var. Mesela zina haramdır. Bunu herkes bilir. Fakat zina haram olduğu gibi göz zinası da var. Bugün her şey meydanda. Sen ona dikkatli dikkatli tekrar tekrar bakarsan o da senin için bir zina olur. Zinanın günahı gelir yani. Zina etmediğin halde zina günahı gelir. Elinden değersin, temas edersin, huylanırsın, huylanırsın. Bunlar da ayrıca vebal.
Onun için hepsinden kaçınmak lazım. Allah, bu da Allah Teala'nın tevfikine, inayetine, lütfuna muhtaç. Onun için beş vakit namazda Ya Rab bizi bize bırakma. Bizi bize bırakma. Ne kadar? Göz açıp bir bacak kadar az bir zaman olsa da bize bize bırakma. Çünkü aciziz, zayıfız, nefis var, şeytan var, şehvet var. Düşmanların çoğu üzerimizden, bunlardan kurtulmak kendi elimizden gelmez. Aciz bir mahlukuz. Binaenaleyh bizi yardımından bırakma Ya Rabbi.